Örgüye yeni başladıysanız mutlaka bunu bilmelisiniz. Sihirli halka yaparken öncelikli olarak şu şekilde parmağıma ipi doluyorum ve şu şekilde çapraz oluyor. Daha sonra tığımı buradan alt taraftan ve devam eden ipimin içinden geçirerek şöyle kilitliyorum bir zincirle. Bu şekilde halkamı oluşturmuş oluyorum. Tekrardan şöyle göstereyim. Şöyle çapraz olarak yapıyorum. Burası devam eden ipim. Şu alttaki döndürdüm. Bu şekilde çapraz yaptım. Şu halkanın oradan geçiriyorum. Bunu da altından dolayarak geçirdim ve kilitledim. Bu şekilde halkamı oluşturmuş oldum. İçerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. Sık iğnelerimi de bu şekilde yapıyorum. Halkayı geçirip iki tanesini bir çekiyorum. Bunu ne çok sıkı ne de çok gevşek yapıyorum. Çok sıkı yaparsam bir üst sırada batmakta zorlanırım. Çok gevşek yaparsam da oyuncaklarımın içerisini doldurduğumda elyaflar görünür. Şimdi 6 taneyi yaptım. Gösterebilmek için şurada ipimi çekerek burada halkamı küçültüyorum. Ve artık buradan sonra da şöyle başındaki sık iğneye batarak halkamı, yani sihirli halkayla sık iğnelerimizi yapmış oluyoruz. Daha fazla bilgi için takipte kalınız.